Olay dün Ankara Caddesi üzerinde bulunan beş katlı binanın beşinci katında meydana geldi. Alkol ve uyuşturucu maddenin etkisinde olduğu iddia edilen T T isimli eski polis memuru kız arkadaşını rehin aldı. Yarı çıplak şekilde balkona çıkan şüpheli elindeki silahlarla tehditler savurdu. İhbar üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve çok sayıda polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen polis ekipleri hem bölgede geniş güvenlik önlemleri aldı hem de şahsı ikna etmeye çalıştı. Yaklaşık dört saat süren ikna çalışmaları çerçevesinde önce şahsın rehin aldığı kadın kurtarıldı. Sonra T T gözaltına alındı. Öte yandan beş katlı binanın son katında kız arkadaşını rehin alan T T'nin on iki Ekim iki bin yirmi iki tarihinde Adapazarı Ulu Sokak'ta pompalı tüfekle çevreye rastgele ateş açan kişi olduğu ortaya çıktı. Emniyetteki işlemleri sonrasında adliyeye sevk edilen şahıs tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Ben göremiyorum ki onu. Sundurma var. Tabii yani.
Gülme. Gülme komşuna gelir başına.
Yok, kimse yok.
Sızdı mı ne oldu? Bir şey oldu ya.